TÜRKSAT altı A projemiz bir haberleşme uydusu projesi. Farklı bir alana girmiş oluyoruz TÜRKSAT altı A ile beraber. Artık çok daha büyük, çok daha yüksek yörüngelere fırlatılan bir uydu söz konusu olacak. Şu anda ortaklarımızla beraber Aselsan, C-Tech ve TUSAŞ'la beraber çalışıyoruz proje kapsamında. Şu anda mühendislik modelinin uzay simülasyonlarını yapıyoruz. İnşallah önümüzdeki hafta vakum odasına girecek. Uzaya gidecek olan uçuş modelinin de üretimleri ve entegrasyonları devam ediyor. Önümüzdeki haftalarda da üretimlerin tamamen bitmesini bekliyoruz. Yeni bir yörünge, yeni bir kullanım alanı, yeni bir müşteri demek bizim için. Daha önce yaptığımız uydular genelde yüz kilogram, dört yüz kilogram bandında olan ve daha düşük yörüngelerde, örneğin yedi yüz kilometre yörüngelerde hizmet veren görüntü uydularıydı. Ancak TÜRKSAT altı A gibi bir haberleşme uydusu çok daha büyük, yaklaşık on kat büyük, dört tonun biraz üzerinde bir uydu. otuz altı bin kilometrede yörüngede yer alacak. Çok daha uzun süreler, en az on beş yıl hizmet vermesi gereken bir uydudan bahsediyoruz. Mühendislik olarak daha üst düzey bir çalışma gerektiriyor. Hedefimiz Ay'a iniş yapmak, yani bir aracı normal iniş yaptırmak, Ay'ın yörüngesine girmek, Ay'ın yörüngesinde bir uydu işletmek, burada e, yörünge operasyonlarını yapabilmek, haberleşmek. Ay'ın yörüngesine girdikten sonra yaklaşık üç ay kadar bu uydunun Ay yörüngesinde e, işletmesini sağlayacağız. Oralardan veriler toplayacağız, görüntüler alacağız. Örneğin nereye çarpacağımızı kendi çektiğimiz kameralarla belirleyeceğiz. Bir mock-up çalışması yok. Bu tür projelerde genelde birkaç e, prototipleme çalışması oluyor. Isıl yapısal yeterlilik modeli oluyor, mühendislik modeli oluyor. En sonunda da bir uçuş modeli oluyor. E, ama Ay projesinde takvimimiz çok kısa olduğu için e, direkt uçuş modelini e, üretip e, test edip göndermeyi planlıyoruz. Aracı iki bin yirmi üç yılının başlarında görebiliriz diye ümit ediyoruz.